Evet, şunu söylemeden edemeyeceğim. Amazon gerçekten zor bir iş. Kolay bir iş değil. Kolay olduğunu söyleyen varsa eğitim satıyordur arkadaşlar. Amazon zordur. Gerçekten sabır ister, emek ister, paranızı kaybedersiniz, istikrar ister. Amazon derya deniz. Her zaman söylüyorum onu. E-ticaret derya deniz. Burada gerçekten sabredenler, istikrarlı olanlar ve çok çalışanlar para kazanıyor. Amazon'da bir dönem e, dropshipping yapanlar inanılmaz patladı biliyorsunuz. Yazılım yoluyla yüzlerce, binlerce ürünü Amazon mağazana ekliyorsun ve hangi üründen sipariş geldiğini bilmiyorsun. Ama para kazanıyorsun. Bu şekilde belirli bir süre birçok insan para kazandı. Ama sonra hesaplar suspend olunca birçok insan da bu işi bıraktı. Bakın ben dropshipping'den bu işi öğrendim. Dropshipping eğitimi de verdim çok fazla. İnanın dropshipping'de o kadar fazla para kazanıp da ben Amazon yapıyorum, ben e-ticaret yapıyorum diye ortada dolanan öğrencilerim vardı ki şu an suspend olduktan sonra hiçbir ortada yok. Yani bu şu demek oluyor. Hayatın her alanında karşınıza engeller çıkacak. O engeller karşısında siz bu işi bırakıp gidecek misiniz ya da buradan devam mı edeceksiniz?